Efendim Hadise ve rapçi Murda'yı daha önce konuştuk. Hatta kliplerini Cuma günü uzun uzadıya masaya yatırdık. Mesajlara baktık, şuna bak, buna baktık, şarkıyı da beğendik. Onlar aynı zamanda efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği 19 Mayıs konserlerinde de boy gösterdiler ve o şarkıyı da söylediler. Hatta oradan böyle bir dans videosu var. O klasik danslarını bir kez daha yaptılar. Hadise'ye de dediler ki takipçileri sok artık şu dili içeri. Murda ile dansını da görelim, dili de görelim. Buyurun.
Dili fazla uzatıyor herhalde dışarı. Bir teknikte hata var. Teknikte bir hata var. Dili fazla görüyoruz.
Şimdi dil var, dil var.
Hayır, şöyle olması.
Yani
Ha şöyle seksi küçük bir şey ya. Küçük böyle gelsin geçsin. Hadisenin
gelsin geçsin oradan. Hafif üst dudağı şöyle yalayıp hafif bir sürtülsün ama böyle diye çıkartılmasına gerek yok diyorsun.
ha şöyle yalasın geçsin.
Onu da anlıyorum. Evet evet.
Yani artık gerçekten sıfır zarafet.
Zerafet lazım buna. Hadise mi?
Dilde.
Ha dilde. Zaten takipçilerin çoğu şey demiş. Hadise tamam bu dil olayı da yeter demişler.
Yeter artık.
Ama dil hani kadınlarda özellikle kliplerde de çok görüyoruz. Cinsellik sembolü olarak ortaya çıkıyor ama bu biraz fazla olmuş galiba.
Evet.
Aşırı geliyor insanlara.
Hadisede teknik bir hata var bak. Sanki dudağının şurasında bizim Rıfkı yapıyor onu. Rıfkı ne versek şurada bir şey kalıyor ve Rıfkı her seferinde o dili buraya kadar çıkarıp bütün burnuna kadar temizliyor.
Köpek Rıfkı. <laughs> Canım benim ya. <laughs> Garibim.
Paklarım da dili çok uzun. Burada Rıfkı'nın dili bak. Şurada.
Evet. Rıfkı'yla Hadise aynı sana göre yani.
Hadisenin de
Öyle mi?
Hadisenin şurada burnunda dili artık.
Evet.
Ya küçük küçük. Bitti.
Anladım. Zaten gösterdin sen bunu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz bir kere. Hani yani seksapaliteyle ön planda olmak isteyen ve dil çıkartmakla bunu başarmak isteyen kadınlara Yağmur bir eğitim vermiş oldu.
Ne demek her zaman.
Sağ ol. Murda ile çok sıkı fıkı bir dans yok bu sefer. Farkında mısın? Murda hani biraz daha böyle
O enerji düştü. Neden sence? Bak şimdi Mehmet Dinçerler varken daha böyle bir <laughs> modundalardı.
neden bence? Yani kadın evliyken mi?
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Evliyken daha fazla.
Evet hani böyle yanaşamıyorum ama vücut dilim sende.
Evet ama Murda hala evli.
<laughs> Ya ne evlisi?
Hani Hollanda. Ama olur mu canım? 2 tane çocuğum var dedi adam.
Ya o öyle.
Öyle de o modern, kendi dedi, modern dedi ama Hollanda'da kanuni bir şey yapıyormuş adam.
Modern ilişki o. Ya şimdi bak şimdi Ronald,
İllegal değilmiş yani. Öyle modern derken Avrupa kurallarıyla Hollanda'ya özgü. Evlenmeden de sevgilinle yaşayıp çocuk yapabiliyorsun.
bak sana söylüyorum arka planda influencerlarla beraber Murda. Bizzat şahit olduğum özellikle biri var.
Öyle mi?
Evet.
Ha, başka bir şey söylüyorsun sen şimdi.
Evet, evet, evet.
Ben boşu boşuna yırtınıyorum burada.
Evet. <laughs> Koruma Murda'yı.
Aslında Murda'yı neyi koruyor?
<laughs> Koruma!
Hayatımda tanımıyorum. Sadece o kanunları hatırlattıkları için kanunları söylüyorum ama sen başka bir şey söylüyorsun.
Şöyle mesela Ronaldo da şeyinden sperm bankasına veriyor. Taşıyıcı annelerden. Sperm bankasına kendi spermlerini veriyor ve taşıyıcı anne vasıtasıyla baba oluyor. Murda da etli, canlı, kanlı bir kadından gerçekleştiriyor bunu. Duygusal anlamda illaki bir şeyler vardır. Sonuçta bir kadından yapıyorsun bunu. Ama o kadar.
Tamam. Okey. Ya tamam. Ne diyeyim? Eyvallah.
<laughs> Hay tepkilere gülüyorum.
Ay, anladım. Biyolojik olarak mümkün olan bir şeyden bahsediyorsun. Sperm bankası bizim ülkemizde tabii ki kanuni değil. Legal değil yani. Öyle bir şey de yok. Ama anladım. Yurt dışında böyle bir şey var. Peki. El ele gidiyorlar.
Neden işte?
<laughs> Konuyu değiştirmek için.
Bak dikkat et, o sahnede Murda'da böyle bir durgunluk, o coşku eskisi gibi, yani ilk konserlerde gördüğümüz o enerji yok.
El ele gidiyor bunlar. Ha. Hı. O tutku yok.
Neden acaba?
Tutku.
Evet, o tutku yok.
Tutku yok. Tutku. <laughs> Tutku yok. Geçmedi yani. Bu dansı daha önce daha güzel yapardınız.
Neden sence?
Bilmiyorum.
Ben daha başka bir şey hissediyorum.
E söyle, beni de burada kanırtma. Nedir?
Yani nasıl anlatacağım şurayı, yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama o şeyi birbirlerinden o, yani o heyecan birbirlerine karşı şu an yoksa demek ki bir şeyler yaşandı ve bitti.
Kahveler hazır, video başlasın. Anlat bakayım. Ne geliyor abi? Ha. Elektriği. Saygısızca. Burak Kut'un şarkısı. O mu?
Aynen.
Ha, salağa yatayım bari.
Aynen öyle bir şey. Evet.
Yaşandı bitti saygısız şey mi söylüyorsun? Ne şarkıydı o?
Bitti bitmedi Allah bilir ama
Aldatmanın tadına varınca.
<laughs> ama bir şeyler olduğunu hissediyorum.
Anladım. Anladım. Herkes de anladı.
Yani bir ilişki yaşıyorlar demiyorum. Anlık da olabilir.
Anladım.
Modern ilişki.
Anladım, anladım. Anladım. Bu yüzden de sahneye bir şey kalmadı diyorsun.
Aynen. O birbirlerine coşkuları bitti. <laughs> Helal.
<laughs> Bu kadar mı son söz?
Vursana da sırtına adamı.
Yok yok. Önemli olan şov devam etsin. Allah beğenmez. Vursana. Şov devam etsin. <laughs> Ölüyor herif. Şov devam etsin. Yok yok vurmuyorum. Vurmuyorum. Şaka yap. Evet peki. O zaman geçti mi bu bize?
Dil mi?
Ha?
Dili geçmedi. O dili artık hatta şey yazdım story'e.
Ha dili geçmedi. Dili geçmiş zaman.
Hadiseye bu dili nasıl yasaklayabiliriz? Nasıl yasaklayabiliriz?
Ya bağlasak şarkı söyleyemez.
Murda her çıkardığın biber sürse.
Ne? Şarkı söylüyor bir yandan da. Ha, o dil orada da lazım yani.
Hı.
Lalalala diye. Olmaz.
Hadi.
Dilsiz olmaz. Bakacağız. Ben Hadise'yi ararım.
Ama bu arada konseri izleyenler Murda ile şey yapmışlar. Diss atmışlar birbirlerine. Senden
Ha hani böyle şey gibi. Anladım, rapçiler challenge yapar bilmem ne yapar.
aynen. Evet.
Şey gibi.
Bir o.
Çiçek Abbas, İlyas Salman, Şener Şen. <laughs>
Hadise kendi şarkısıyla, onun gibi bir şey.
<laughs> Bende o var. <laughs> Tabii tabii.
Hadise şarkısıyla yapıyor. Murda kendi şarkılarıyla yapmış. Konser muhteşemmiş.
Tamam.
İzleyenler yine çok büyülenmişti.
Güzel.
Hadise sahnede devleşen bir kadın diyorlar. O dili mili falan bize öyle seksi geliyor ki diyorlar. Mesela ikinci kostümü leoparlı bir takım giymişti.
Dinliyorum.
Şey gibiydi. Bir tane Avrupa Yakası değil de Yalancı Dünya mıydı? Orada şey vardı ya. Saadettin lokale geleceğim mi? Selahattin lokale geleceğim mi akşam diyordu. Biliyor musun sen?
Yalan Dünya'da mı?
Yalan Dünya'da. Yalan Dünya mıydı? Neydi kız adı? İrem Sak.
Ha, İrem Sak. Bravo, yakaladım.
Diyordu ya, aşkısı lokale geleceğim mi akşam?
Ha, ondan önce Ekez Yatak vardı. İkiz Yatak. Allah rahmet eylesin. Bir Demet Tiyatro'da Erdal abimiz oynardı. Erdal Tosun. Demet Akbağ. Ferişta. Yok Ferişta ama onu oynayan Settar Tanrıöğen. Tamam, yakaladım. Orada Saldıray karakteri. Tamam, anladım. Leopar.
Yani kötü bir kostümü vardı.
Kafam karıştı be.
Hadise de şunu hissediyorum bu arada. Hadise kendini böyle daha dişi hissettiği zaman sahnede çok daha güzel giyiniyor. Daha farklı bir. Mesela o kadar terlemiş ki şu kostümü çok kısa tuttu üstünde.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bunu değiştirip leoparlı kostümünü giydi. O kadar terlemişti ki saçları. Kaynakları full ortadaydı saçının.
Ha, görünüyor artık böyle yapışmış diyorsun.
Bak nasıl biliyor musun?
Sünmüş saç.
Buralar falan bütün saç ortadaydı.
Ha, bunların hepsi kaynak mı?
Tabii Hadise'nin bütün saçı kaynak. Şu kadar saçı var Hadise'nin.
Bilmiyorum. Bu kadar mı?
Yanıyor sarıdan. Sarı çok zor bir saç.
Ha, onu korumak. O şey açıcılardan anladım.
Çok zor sarı. Aynı açıcılardan.
Bir de sürekli fön mön mön.
Çok zor sarı saç.
Tabii. Hiç istemeyiz Hadise'nin yerinde olmak.
Yani kötü bir, o kaynaklar gözüküyordu. Saç çok yağlıydı. Sanki yıkanmamış gibiydi. Ama tabii izleyenler yeni büyülenmişti. Bir gün Hadise'nin sahnesine gidelim de yok mu senin sunuculuk?
Güzel.
<laughs>
Ayarlarız ayarlarız. Bu akşam Gülşen'e gideceğiz. Vallahi gideceğiz. Bak gör.
Evet, gideceğiz bu akşam.
Gideceğiz.
Oley!
Şöyle ki geçti. Geçti yani.
Çok çok güzel enerjileri geçti tabii ki.
Geçsin artık ya. Ha? Tamam git.